Onur, annen senin çizilerini yiyor. Onur, annen çizilerini yiyor. Al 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 al. Kavga çıktı. Abur cubur kavgası çıktı. Gerçek bu. <laughs> Oyun da değil ha. İkisi de çok ciddi. Durun ya, dur.
Onur bak kargon geldi. Onur'a sandalye almıştık. Böyle. Daha yapamadık ama birazdan baba gelince yapacağız, tamam mı? Bu da Onur'un kargosu. Çok merak ediyorum nasıl bir şey. Onur, Cici Bebe mi Halley mi?
Cici bebe.
Cici Bebe. Peki Ruffles mı Cici Bebe mi?
Cici bebe.
Yine mi Cici Bebe? Buna hayır diyemeyeceksin. Abur cubur mu Cici Bebe mi?
Cici bebe.
Oh, Onur ne versek Cici Bebe seçti. Tamam. Onur hazır mısın?
Hazırım.
O zaman başlıyoruz. Onur, su mu yoksa kefir mi?
Su.
Su. Peki su mu? Kola mı?
Su.
Su. Su geliyor. Su mu? Vişne suyu mu? Su. Onur vişne suyunu çok seviyor ama ona rağmen suyu seçti. Afiyet olsun. Çok su için siz de. Su içmek çok sağlıklı.
Devran'ın, Onur'un, annenin. Kapıda Zehra var. Zehra'nın. Hadi gidelim. Anahtarı da alalım. Hayatım, Onur, Devran.
Ne getirdin bana?
Bu senin. Devran koş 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 koş. Bu senin.
Babacığım.
Bu senin.
Bu benim.
Al bakalım. Bu da senin. Afiyet olsun.
Baba Ejderha makyaj sürdü.
Sürsün.
Hey Onur, Onur kola şişesini ne yapıyorsun? Hayatım ne yapıyorsunuz siz? Hii, ya ne yapıyorsun? Onur niye salladın kolayı? Hii, bak her yer kola oldu ya. Ne yapıyorsunuz Onur ya? Niye salladın kolayı?
Onur dedi, Onur dedi, Onur dedi.
Hayır hayır, ne yapıyorsun?
Dur, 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 dur.
Ver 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 ver. Hayır. Kaos yok. Onur, sakız makinesinden sakız mı çıkartıyorsun? Anneye bir tane sakız verir misin lütfen? Merakla bekliyorum. Hadi çıkart. Hadi ver bakalım. Çıktı mı? Teşekkür ederim. Ne renk verdi? Turuncu. Bakayım sakız makinene. Onur sakız makinesinden. Aa, hep sarı kalmış. Anneye sakız verdi. Teşekkür ederim Onur.